Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Money Network'ün bekleme listesine katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projenin içerisinde şu an yapabileceklerimiz oldukça az. Sadece şuradaki mail kısmına mailimizi gireceğiz ve join waitlist diyerek katılımımızı sağlıyor olacağız. Projeye neden katılıyoruz? Baktığınızda Twitter'da henüz daha yeni bismillah paylaşım yapmaya başlamışlar ve yaptıkları ilk paylaşımda aldıkları yatırım, şu an bir paylaşımları var zaten Twitter'da. Aldıkları yatırımdan ve kimlerden aldıklarından bahsediyorlar. Direkt olarak CryptoRank üzerinden baktığınızda gördüğünüz gibi 16 Ocak 2025 itibariyle, yani yaklaşık 2-3 gün öncesinde toplamda 20 milyon dolarlık bir yatırım almışlar ve şurada gördüğünüz yatırımcılar var. Burada Tier 1 olarak Galaxy var, KuCoin'i burada görüyoruz, Kraken var ve devamında birçok yatırımcı burada görebilmemiz oldukça olası. Toplamda 20 milyon dolarlık bir yatırımı henüz birkaç gün öncesinde almışlar ve dediğim gibi daha bismillah adamlar projeleriyle alakalı Twitter'da paylaşımlara dahi başlamamışlar. Proje zaten genel olarak baktığınızda stable coinler üzerinden ilerleyecek bir ödeme yöntemi çıkaracaklar gibi görünüyor. Zaten ne olacağını uzun vadede göreceğiz. Hani büyük ihtimalle gerçek dünya ile bağlantılı bir ödeme yöntemi sunacaklar. Atıyorum yani USDT ile USDC ile normal gidip marketten veya herhangi bir yerden kartla veya kendilerinin sistemiyle falan direkt olarak ödeme yapmamızı sağlayabilirler. Şu an için genel olarak baktığınızda projedeki durum bu şekilde ve dediğim gibi bayağı erken bir dönemdeyiz diyebilirim proje açısından. Şu anda sadece yapabileceğimiz bir tane waitlist aşaması var. Bunun için geldiğimizde waitlist kısmımıza direkt olarak mail adresimizi yapıştırarak join waitlist deyip waitlist'e, yani bekleme listesine katılabiliriz. Ondan sonrasında ne olacak? Proje ile alakalı şurada da yazdığı gibi bir gelişme, güncelleme olursa bizleri bilgilendiriyor olacaklar ve belki de waitlist'e katılmış olan maillere ileride hani siz erkenden geldiniz, siz erkenden bizi fark ettiniz, desteklediniz, biz de size işte atıyorum şöyle bir ödül veriyoruz gibisinden bir şey söyleyebilirler. Bunu daha öncesinde yapan projeler olduğu için şimdiden waitlist'e mailimizi girmekte fayda var diyebilirim. Zaten gördüğünüz gibi mailimizi girdik, robot doğrulamasını yaptık, join waitlist'e tıkladık ve gördüğünüz gibi you have been added diye söyledi. Yani başarıyla tamamlamış olduk. Aslında yapmanız gerekenler bu kadar basit diyebilirim. Şu anda başka yapabileceğimiz bir şey kalmadı bu projeyle alakalı. O yüzden daha fazla da videoyu uzatmayacağım. Şu an dediğim gibi 20 milyon dolar kolay bir dile kolay, yani az bir para değil. En basitinden geçtiğimiz günlerde airdrop'unu aldığımız NotPay projesinin 7-8 milyon yatırımı vardı. Düşünün, bu proje onun yaklaşık 2,5 katı yatırım almış. Tabii ki de bir projenin ne yapacağı, ne kadar kazandıracağı sadece yatırımına bağlı değil ama yine de yatırımı da projenin elindeki finansal gücü Arttırıyor mu? Kesinlikle arttırıyor diyebiliriz. Baktığınızda genel olarak bu videoda söyleyebileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu projede de erkenci olduk ki önümüzdeki süreçte diğer gelişmelerini de takip edeceğiz. Umarım bizler için faydalı ve kazançlı bir proje olur diyelim ve videonun sonuna gelelim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.